Merhaba arkadaşlar, bugün elektrikli bisiklet alacağız. Çok heyecanlıyım. Babam bana bir söz vermişti. Sana motosiklet alacağım demişti. Ve şu an sözünü tutuyor sayılır. Bir elektrikli bisiklet mi desem, motosiklet mi desem hiçbir fikrim yok. İkisinin arasında olan bir şey alacağız. Pedallı motosiklet yani. Şimdi onu almaya gidiyoruz. Detaylı incelemesini oraya gidince yapacağız. Motosikletin, yani pedallı motosikletin kendisi BİM'de satılıyor ve 2000 TL. Şimdi onu gideceğiz ve alacağız. Acayip heyecanlıyım. Ve bahçedeydim, kanter içindeyim cidden. Evet arkadaşlar, elektrikli motosikleti alacağımız yere geldik ve şimdi içeri giriyoruz. Çok heyecanlıyım. Alet çok iyi görünüyor. Ama tek sorun şu arka fren ön fren işine alışmam olacak çünkü bunun yani bisiklette normalde bu ön fren oluyor. Ve bunda bu arka fren. O yüzden yani yanlayayım derken böyle arka fren diye bunu sıkarsam burada da galiba pili var. Çok zevkli ya böyle. Bir kaldım. Oha. Çok ağır cidden. Bir de pedalları var şöyle. Ama pedal çevirince şu an nedense gitmiyor. Ha. Arkadaşlar zincir atmış. Hadi ödeyelim. Bunu ön kaldırmayı deneyeceğim. Direkt biner binmez. Ama bir dakika. Önemli bir detay. Bir de galiba ışığı var önünde. Evet, önünde ışığı var. Yüzüm parlıyor mu? Sanmıyorum. Peki. Aa, uzun kısa bakın.
Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz.
Aa, çok güzel.
El freninin çok iyi durduğunu söyleyemem. Selamun aleyküm.
Hoş geldin.
İyi. Merhaba.
Ne yapıyorsun?
İyi.
Nasıl gidiyor? Bayağı da iyi sürüyorsun Hüseyin Bey.
Çok iyi ya.
Düz gidelim bence.
Tamam. Yola bak.
Devam et.
Evet arkadaşlar geldik. Hoş, güzeldi. Biz bunu nasıl buradan çıkaracağız? Da şöyle bile yapamıyoruz. Uzun süre çalıyoruz. Çok ağır. Bir dursana, bir dur, dur bir bas bir. Olmuyor, ben denedim onu. Bas bir, bas. Kardeşim bassana. Adam. Biz arkandan pedallıyoruz sen.
Hüseyin bir daha yap. İnternetten alınca altı biraz yüksek. Aa, olmuyor. Evet arkadaşlar, şu an site içinde süremiyorum. Dur ben geçeyim. Anam. Bir de böyle. Aa, Kaan orada kalmış.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. 17.00'da saatimiz, yani saat 5'te videomuz iki video gelmek üzeredir. Bay bay. Abone olup like da atmayı unutmazsınız. Teşekkür ederim.